Ah, Eyvah! Dersiyle bu evin içinde! Yandık! Ne olacak şimdi? Girip mal sahibiyle anlaşacağız! Hey Ona da mı hisse vereceğiz? Canım biz veririz diyelim, gerisi kolay! <laughs> <laughs> Evim affedersiniz, müsaade var mı? Aa, ne demek aslanım, buyurun buyurun! Eksik olmayın! <laughs> ...şerekeçin nasıl teşekkür ederiz. İyi kadın galiba. İşimiz kolay olacak. Ya, ya. Maşallah, maşallah. Oturun, rahat rahat. Elinizdeymiş gibi oturun. <laughs> kızlar, Aa. kızlar! Bir tanıştırayım, bir sen hazırlayın, okşam hazırlayın. Hoş geldiniz, biz ilciyiz. Mehtap hanım! Ağabeyim, hoş geldiniz! Bunların hepsi senin kızın mı? <laughs> Tabii! Allah bağışlasın! Rahatsız ettik, ufak bir işimiz var da... Bir olmayan buraya gelir mi aslanım, hadi bakayım yukarı çıkın! Yoo, müsaadenizle, bizim işimiz alt tarafta. Anlamadım. Yani kazmayla kazacağız biraz. Ne? Dibini? Aa! Oğlum kazma kürekle bu iş yapılır mı? Kazma küreksiz olur mu bu iş yenge? Hadi kızlar beleye yol gösterin. <laughs> şey, Hadi olmasın... Biz kendimiz yapardık hadi. bu işi. <laughs>